Arkadaşlar merhabalar. İrmik helvası yapacağız. Şimdi 2 su bardağı irmiğimiz var. Çay bardağı ayçiçek yağı koyuyoruz. Önce bunu kavuracağız. Kolay bir tarif vereceğim size. Misafir geldiğinde bile çok kolaylıkla yapacağınız bir tarif. Şerbet hazırlamakla uğraşmayacağız. Önce şöyle yağladık irmiği. Şimdi onu kavuracağız. İyice kahverengi olana kadar kavuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar iyice kahverengi hale geldi. Birazdan şekerini ve suyunu koyacağız. Kesinlikle şerbet yapmıyoruz. Çok basit ve hafif oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. İyice yandı. Güzel oldu. Böyle olması gerekiyor irmiğimizin. Şimdi 2 su bardağı şeker. 1 su bardağı irmiğini 1 su bardağı şeker ölçüsünde koyuyoruz arkadaşlar. 3 su bardağı da su koyacağız. İyice şöyle kapatacağız. Altını kısacağız. Biraz suyun şeyin kızgınlığı gittikten sonra karıştırmaya başlayacağız. İyice pişireceğiz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Bir dakika boyunca altını kıstım. Bir de öyle şekeri ve suyla pişirdim helvamızı. Harika oldu. Demlenmeye bırakacağız. Altını kısıp havlu koyuyorum. Dediğim gibi bir su bardağı irmiğe 1,5 su bardağı su ölçüsünü kullanacağız. Arkadaşlar helvamız oldu. Mis gibi böyle kavrulmuş. Üzerine şöyle tarçın serpebiliriz. Afiyet şeker olsun.